Envanterinde kasa varsa sakın satma, çünkü sadece kasa satarak bıçak alabilirsin. Hiçbir şey yapmadan sadece hoşunuza giden skinleri veya kasaları alarak paranızı 2-3 katına çıkarabilirsiniz. Mesela 2 sene önce bu kanalda 50 TL dizdiğimiz envanter şu an neredeyse 500 TL yapıyor. Biraz abartmış olabilirim. Yani paranız 10 katı oldu neredeyse 2 senede. Bildiğiniz gibi CSGO'nun kendi içerisinde skinleri, kasaları, stickerları vesaire satabildiğimiz ve günde milyonlarca işlem dönen aktif bir pazarı var. CSGO oynarken düşürdüğünüz kasaları, silahları burada satarak nakite çevirip oyun veya skin alabiliyorsunuz. Ancak bu ihtimaller arasında bir şey daha var. Zengin olabilirsiniz. Ben sahinchez ve sana bu videoda CSGO oynayarak nasıl para kazanacağını anlatacağım. Hadi videoya geçelim. 22 Mart'ta Counter Strike bu yaz ayında oyuna gelecek güncelleme ile CSGO'nun bittiğini ve CS2'ye geçileceğini duyurdu. Hemen elimi cebime attım ve envantere baktım çünkü aklımdaki tek soru skinlere, eldivenlere, bıçaklara yani envanterlere ne olacak? Valve yaptığı duyuruda oyuna yeni gelecek özellikleri duyururken skinlerimize, envanterlere hiçbir şey olmadan yeni oyuna geçireceklerini duyurdu. Peki skinlerin değeri düşecek mi, artacak mı? Cevap evet, artacak. CS2'nin yenilenmiş grafikleriyle birlikte skinler, eldivenler böyle ışıklı mışıklı bayağı şekil duruyor. Oğlum baksanıza şöyle elinizde bıçağı çevirirken peşinden böyle ışıklı efektler çıkıyor. Bu haliyle insanlar daha çok skin almaya, daha çok bıçak almaya, daha çok eldiven almaya gidiyor. Kanalda yaptığım envanter videolarında dediğim gibi 2 sene önceki envanterler neredeyse 10 katına çıktı. Geçtiğimiz aylarda yaptığım envanter videoları bile 100-200 TL arttı şimdiden. Kanala abone olarak yakında gelecek sizin için dizdiğim envanter videolarından haberdar olabilirsiniz. Evet, paraları katladıysak konuya dönelim. CS2 22 Mart'ta duyuruldu ve eğer envanterinizde CSGO'ya ait parçalanmış yılan ısırır, rüyalar, kabuslar bla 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 bu kasalardan herhangi birinden varsa bile paranızı çoktan katladınız demek. Mesela parçalanmış kasası duyurunun yapıldığı tarihte yani tam o saatlerde 6 lirayken şu an günümüzde biraz düşmüş fiyatıyla birlikte 16-17 lira civarına gidiyor. Yani basit matematikte sadece duyurunun yapıldığı gün 10 tane, sadece 10 tane 66 liraya 10 tane parçalanmış kasası alsaydınız şu an 160 lira olacaktı. Sadece 10 tanesi, bundan yüzlerce aldığını düşünürseniz çok kolay bir şekilde bıçak alacak parayı çıkarabiliyordunuz. Mesela aynı şekilde duyurunun yapıldığı gün rüyalar kabuslar kasası 14-15 lira civarlarına gidiyorken şu an yine bunun da fiyatı düşmekle birlikte 38, neredeyse 40 lira 45 lira civarlarına geldi. Yani bu da neredeyse paranızı 3 katına çıkardı. Arada 30 TL'lik bir fark var. Yani o gün 150 liraya 10 tane rüyalar kabuslar kasası alsaydınız bugün paranız 450-500 lira civarlarına ulaşacak. Yine bundan yüzlerce aldığınızı düşünürseniz envanterinizin geleceği değeri siz düşünün. Ve son örnek olarak yılan ısırığı kasası. Eğer duyurunun yapıldığı tarihte 5,5 liraya sadece 10 tane, yine 10 tane yılan ısırığı kasası alsaydınız bugünkü yine düşmüş fiyatıyla birlikte 16-17 lira civarına gelmiş yılan ısırığı kasasından 10 tane satarak 160-170 lira paranız olacaktı. Yani havadan 120-130 lira para kazanmış olacaktınız. Yani kaba bir hesapla Mart başında envanterinizde 10-20 tane 10 TL'lik herhangi bir kasadan biriktirmiş olsaydınız 100-150 eden envanteriniz Neredeyse 500 TL'ye yakın olacak. Şu an arka planda sizin için hazırladığım görsellerden farklı farklı skinlerin, kasaların, bıçakların sadece güncelleme ile birlikte bir ay içindeki fiyat değişimini görüntülüyoruz. Mesela Şubat ayında yayınladığım şu videoda 100 TL'ye dizdiğimiz envanter 150-200 lira civarlarına çıktı ve her gün daha da artıyor. Yani neredeyse ikiye katladı. Yani önceden biriken kasalarınızı satmadıysanız, envanter yapıyorsanız veya skin alım satım yapıyorsanız bu ay çok zengin oldunuz, paranızı ikiye katladınız. Ve gitgide fiyatlar artmaya devam ediyor. Arada 3-5 lira aşağı düşse de endişe etmeyin. Aşağı yönlü bir hareket görünmüyor şu an. Özellikle pahalı böyle 2000 lira üzeri skinler her gün üzerine 100-200 lira koyarak gidiyor ve sadece bir ayda 1000 liralık bir skin neredeyse 2000 lira fiyatına geldi. Zaten bu güncelleme olmasa bile skinlerin fiyatı artıyor. 2-3 sene öncesinde 300-500 TL bıçak veya eldiven alabiliyorken şu an en ucuz bıçak 2000-2500 lira civarlarına geldi. Yani 3 sene öncesinde 300-400 liraya bir bıçak alsaydınız şu an 2000-2500 liranız vardı. Bu pahalanmaya bir de oyunun güncellemesinin fiyatları etkilediğini, hype'la birlikte etkilediğini düşünürsek böyle artmaya devam edeceğini düşünüyorum ve ben o yüzden alıyorum. Şu an fiyatlar arttığından insanlar her gün deli gibi kasa açmaya devam ediyor. Kasa açmak için kasa almaları gerek. Kasaları satanlar da bunu bildiği için fiyatları sürekli arttırıyor zaten bir alan çıkar diye. O yüzden hali hazırda bir envanteriniz varsa bile benim size tavsiyem kenara ayırdığınız paranızla alabildiğiniz kadar 3-5 tane 3-5 tane kasa alın. En azından indirimler geldiğinde kasaların değeri artar, düşer veya sabit kalır. Alacağınız oyunların parası çıkmış olur, kenarda durur. Ben fiyatların bu şekilde artacağını düşünüyorum. Şu an sizin için 200 TL tutacak bir envanter videosu hazırladım. Bu videodan 3-4 gün sonra o da yayında olur muhtemelen. Hem göze hoş gelen hem de fiyatının artacağını düşündüğüm skinlerden seçiyorum. O videodan haberdar olmak ve bana destek olmak için kanalıma abone olursan çok sevinirim.